Merhabalar, balıklarım için hangi yemleri kullanıyorum? Gelin birlikte bakalım. Protein ve bitkisel ağırlıklı olmak üzere toplamda 25 çeşit farklı yem kullanıyorum. Tercih ettiğim yem markaları arasında Tropical, Dajana ve Tetra öne çıkıyor. Tropical'in cama yapışan bitkisel yem tableti, Tetra'nın pul yemi, Tropical'in dondurulmuş kan kurdu ki protein açısından oldukça zengindir. Kurutulmuş karides, Tropical'in granül yemi, çok besleyici aksalot yemi, White Balance'ın çiklet yemi, Inve'nin geliştirdiği Separt teknolojili Artemia, Dajana'nın geliştirdiği küçük granül yem, Tropical'in vahşi diskus yemi, kurutulmuş un kurdu, kovadan bölme çeşitli kuru yemler, protein ağırlıklı özel bir yem, çok güçlü bitkisel bir yem, yine Tropical'in, probiyotik ağırlıklı ProDefense, yine kovadan bölme farklı bir granül yem, çeşitli pul yemler, yine Tropical'in ve kovadan bölme çeşitli dibe batan farklı tat ve kokulardaki yemler. Bu da bir diskus yemi. Suyun üzerinde kalıyor çoğunlukla. Dip yemleri tabii bendeki akvaryumlarda dip canlıları fazla olduğu için oldukça önemli. Bu da jel yem. Jöle kıvamında bir başka çeşidi. Evet, kullandığım yemler bu şekilde. Peki siz hangilerini kullanıyorsunuz?